Evet arkadaşlar, şu anda Volkswagen Jetta'nın polen değişimi için Gökay arkadaşımız değişik pozisyonlarda görüyorsunuz. Hizmet kalitemizi hiçbir zaman eksi yönde ilerletmiyoruz. Evet Gökay'cığım, ne durumdasın?
Çok zor durumdayım, iyi değil.
Yalnız buradan çok kıvrak görünüyorsun. <laughs>
Her zaman şey yapıyoruz.
Jetta poleni değiştirmeyle alakalı fikirlerin neler?
Alman mühendisleri ee, her zaman sektörde öncü gelen isimlerden.
Demagoji yapma lan. <laughs> Yapabilecek misin? Oğlum motor mu indiriyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Gökay Usta eski poleni söktü. Şimdi yeni poleni takmak için de bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Bilekliğin de güzelmiş bu arada.
Eyvallah.
Görüyorsunuz, tırnakları önce polene geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hava kaçakları oluşabilir. <laughs> Biz takamıyoruz tabi şu anda.
Klimacının işlerini biz yapıyoruz.
Evet, şu an Feng Shui pozisyonuna geçiyoruz. <laughs> Gökay'cım saçların çok güzel.
Abi ben kelim.
Olsun, böyle de güzelsin. <laughs> Yalap şalap takmadın değil mi oraya?
Dur abi daha düzelteceğim bir de.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Ama siz değiştirmeseniz de olur zaten. Sıkıntı yok. Uğraşmak istemiyorsanız. İşlemimiz bu kadar. Görüşmek üzere.